Bugün yangın faciasının yaşandığı otelde sadece sessizlik hakim. Rüzgarın duvarlara çarptığında çıkardığı sesin haricinde burada hiçbir çıt çıkmıyor. Kartalkaya'daki Grand Kartal Otel'de çıkan yangında yetmiş sekiz kişi hayatını kaybetmiş, yüz otuz üç kişi yaralanmıştı. Tüm Türkiye'nin yüreğine bir kor gibi düşen bu acı olayın ilk duruşması yedi Temmuz'da Bolu birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülecek. Duruşmada aralarında otel sahibi Halit Ergül, Bolu İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Sırrı Köstereli ve Bolu Belediye Başkan Yardımcısı Sedat Gülener'in de bulunduğu isimler yargılanacak. Duruşmada on üç kişi için bin dokuz yüz doksan sekizer yıl hapis cezası istenirken diğer sanıklar için yirmi iki yıl altı aya kadar hapis cezası talep ediliyor. Duruşma Bolu Adliyesi'ndeki salonların yetersiz kalması nedeniyle Sosyal Bilimler Lisesi'nin çok amaçlı salonunda yapılacak. Salonda yapılan düzenlemelerle yedi yüz kişilik oturma alanı planlandı. Bu dava Türkiye'de en çok katılım olan davalardan biri olarak tarihe geçecek.